Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere işkembe dolması ve mumbar dolması yapacağız. Önce şu malzememizi şöyle kenara çekeyim. İşkembelerimizi güzelce temizledik ve dış tarafını, iç tarafını karşılıklı gelecek şekilde iğneyle diktik ve bir cep gibi oluşturduk. Buradan içerisini dolduracağım. Gördüğünüz gibi bunları bütün bu şekilde hazırladım. Sonra bumbarımızı göstereyim hemen size. Bumbarımızın da önce <clears throat> yağlı kısmı içe çevirdik ve bıçakla çok güzel onu kazıdık. O florasından tamamen, tamamen arındırdık ve tuzlu suda yani 7-8 kere böyle çırpa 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 temizledikten sonra en son olarak da tuz, limon ve sirkeyle tekrar temizledik. Sonra yağlı kısmını dışa çevirdik. En son tekrar bir yıkandıktan sonra bu da dolmaya hazır. Gördüğünüz gibi tertemiz pırıl pırıl oldu. Bumbarımız hazır şu anda. İşkembemiz hazır. Ben hemen iç malzememi hazırlayacağım. Yani burada ölçü vermek mümkün değil. Bumbarım bayağı fazla ve işkembem de var. Pirinç ve bulgur karıştırdım, yıkadık. Gördüğünüz gibi pirincimizi yarım saat kadar suda beklettikten sonra nişastasından arındırdık. Bulgurumuz da orta bulgur. Onu da yıkadık, içerisine koyduk ve iç yağlarımızdan onlar da minik minik, yani yaklaşık bir yarım kilo kadar da iç yağımız vardı. Onu da koydum içerisine. Şimdi soğanımız var. Bir tane yemeklik doğranmış ve 6 diş sarımsağımız var. Hemen onları da iç malzememizin içerisine boşaltıyorum. <clears throat> Nemiz var burada? Pirincimiz var, bulgurumuz var, sarımsağımız, soğanımız ve iç yağımız var. İsterseniz iç yağ koymazsınız, kuyruk yağı koyabilirsiniz veya başka bir şey, et koyabilirsiniz. Ama en güzeli de bu şekilde, yani doğal olan, natürel olan, pişen bu şekilde. Ben şimdi diğer malzemelerini içerisine ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar, hatta biraz daha fazla attım. Tam bir yemek kaşığından biraz fazla isotumuzu içerisine koydum. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar pul biber ve bir yemek kaşığı Osmanlı baharatı var. Ondan ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar kekiğimiz var. Onu da içerisine attım.
Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberimiz var. Onu da içerisine ilave ettim. Ve bir tatlı kaşığı kadar karabiberimiz var. Onu da içerisine koydum. Tuzunu siz kendiniz baharatlarınızı yine de kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar, hatta biraz daha fazla koyacağım. Biber salçamız var. Onu da içerisine ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı salçamız var. Onu da içerisine koydum. Şimdi bütün malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Çok fazla pirincimizi kırmadan. Atmayı unutmuştum. Şöyle bir mor reyhanımız var. Hemen onun içerisine bir avuç kadar ufaladım. Şimdi bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Biber salçası az geldiği için ben bir yemek kaşığı daha koydum. Hemen onu da karıştırıyorum. Malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi doldurma işlemine geçiyoruz. Hemen şöyle tatlı kaşığıyla çok fazla doldurmadan parmaklarımızla yerleştirelim. Bu kadar yeterli. Hemen hemen yarım yemek kaşığı kadar, hatta daha az olabilir. Koyduk. Önce bu şekilde hazırlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi açıyoruz. Bu kadar yeterli. Sonra parmaklarımızla şöyle yerleştirdik ve koyuyoruz. Doldurduğumuz işkembelerimizin ağızlarına hemen şöyle iğne ve iplik yardımıyla dikiyoruz. Onu da göstereyim nasıl olduğunu. Hemen şöyle şu şekilde.
Hemen bir tane şuraya şu şekilde yapıyoruz ve düğüm atıyoruz ki açılmasın ağız kısmı. Hemen bu burada dururken diğerini dikmeye başlayalım. Evet. Bu şekilde de dikiyoruz. İçini doldurduktan sonra parmaklarımızla şu şekilde yerleştirelim ki her tarafa eşit miktarda dağılsın. İyice pişsin pirinçle bulgur içerisinde. Toplu bir yerde kalırsa hiç pirincimizde ve bulgurumuzda dirilik kalacağı için ona da dikkat edelim lütfen. Yaptıktan sonra hafif çektiriyoruz ipliğimizi. Sonra buraya bir tane düğüm atıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün işkembelerimizi bu şekilde bitirelim. Son bir taneyi de yapayım. Geleceği zaman ipliğimizden zaten çektiği zaman ipliğimiz kendiliğinden gelecektir. Etimiz piştiği için hemen bir tane düğüm atıyoruz ve kapatıyoruz. Mumbarlarımızı, işkembelerimizi gördüğünüz gibi doldurduk. Diktik ağızlarını ve parmaklarımızla yerleştirdikten sonra şöyle bir iki tane, iki tane yeterli. Hemen yapıyoruz onları da. Ki içine su gitsin, pirincimiz pişsin diye. Kalınlara biraz daha fazla yaparsak. Kaynayan suyumuzun içerisine biraz tuz attıktan sonra şimdi doldurduğumuz işkembelerimizi pişmeye gönderelim.
İşkembeler biraz daha geç pişeceği için onları önceden atıyorum. Ağzını kapatalım ve pişmeye başlasın. Şimdi bumbarımızı doldurmaya devam edeceğim. Bumbarımızın yağlı kısmı dışında hemen onu şöyle parmağımızla içerisine itiyoruz ve doldurma işlemine başlıyoruz. Çok az az koyalım. Parmağımızla ittirelim. Bumbarımız doldukça, ters döndükçe gördüğünüz gibi o iç kısmı dışına çıkacak. O floralı kısım dışına çıkacak. Gördüğünüz gibi ve şu anda çıktı. Ve doldurmaya ta ucuna gelene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şu anda bitti. Gördüğünüz gibi hemen bu kısmı, doldurduğumuz bu kısmı ne yapıyoruz? Geri parmağımızla içine doğru itiyoruz ki dağılmasın. İçerisinden bulgurlar dışarı çıkmasın diye. Şu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi bir tane bağırsağımızı, bayağı da uzundu, şu şekilde doldurduk.
Evet değerli takipçilerim, mumbarlarımızı doldurduk. Gördüğünüz gibi büyük yoğurma kabımın içerisine aldım ve elimle sürekli şu şekilde yaparak içerisindeki malzemenin dağılmasını sağladım. Hani bazı kısımlar mesela top top durduğu için mumbarımızda da daha düzgün bir şekil alsın diye sürekli veya tek tek daha aslında güzel olur. Elinizle alıp hani şu şekilde içerisindeki malzemeyi dağıtarak bağırsağın içine daha iyi netice alırsınız. Ben aynen öyle yaptım. Gördüğünüz gibi tekrar bir sudan geçirdim ve suyum kaynadı. Şimdi onu tenceremin içerisine alacağım. Tuzumu attım ve mumbarlarımdan bir kısmını pişireceğim. Şöyle bırakıyorum. Ve tenceremin ağzını kapattım. Pişmesini nasıl anlıyoruz derseniz şöyle çektiğiniz zaman kolaylıkla kopuyorsa mumbarımız pişmiş demektir. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi mumbarımız çok güzel pişiyor ama daha var pişmesine. Ben hemen bu esnada mumbarımızı alacağım. İşkembemizin üzerine koyacağım ve ikisini beraber pişireceğim. Mumbarımın suyunu kullanmayacağım. Hemen onu bir yer değişimi yapayım. Bu arada işkembe dolmamız da gördüğünüz gibi gayet güzel pişiyor. Dağılma da yok. Ama biraz daha var. Hemen bumbarlarımı üzerine takviye edeceğim ve o şekilde pişmeye devam edecek. Hemen üzerine koyuyorum. Biraz da bu şekilde piştikten sonra mumbarımız piştiği zaman hemen ne yapıyoruz? Ocağımızın altını kapatalım. Evet değerli takipçilerimiz, mumbarımız pişti, işkembemiz pişti. Hemen şöyle servis tabağını almak istiyorum. O kadar güzel pişmiş ki.
Ve incecik oldu. Çok fazla doldurmadığımız için. Hemen işkembelerimden de şöyle bıçakla kesmem gerekiyor iplerini. Şöyle kenarına koyacağım. Evet değerli takipçilerim, şöyle de hemen kesmek istiyorum nasıl piştiğini göstermek için. O kadar güzel pişmiş ki içini de göstereyim size. Gördüğünüz gibi lokum gibi ve çok güzel pişmiş içi de. Ve şöyle bir şeyden de göstermek istiyorum. Mumbarımızdan da hemen gördüğünüz gibi harika olmuş. Evet değerli takipçilerimiz, böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açar, kanalıma abone olur ve yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi güzel bir yemek çıkarttık ve emek verdik. Emeğimizin karşılığında da hani bir abonelik, bir yorum, bir işte bildirim zilini açmanız veya bir paylaşmanız eminim herkesi mutlu edecek. Bir videomun da sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun.